Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere M üç akıllı bileklik olarak kullanılan saat tanıtımını yapmak istiyorum. Gördüğünüz üzere son derece şık. Kullanımı da aslında çok kolay bir saat bu. Ee, bileğinize taktığınız zaman gayet şık bir görüntüsü var. Onu da göstermek istiyorum. Bileklik saatin kullanımı oldukça basit. Telefonunuzla zaten e, uyumlu hale getirebiliyorsunuz. Bir uygulama indirmeniz yeterli telefonunuzda. Android ya da iPhone olması e, herhangi bir değişiklik yaratmıyor. Şimdi ben size teker teker menülerini göstermek istiyorum. Tek bir tuşu var. Şurada göreceğiniz ekran tabi biraz ettiyseniz zaten şurada görebileceğiniz bir tuşu var. Ekrandaki durumları ben size anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi şarj durumu, saat, tarih, gün ve attığınız adım sayısını gösteren bir dijital ekranı mevcut. Bununla beraber saatin ayrıca menüleri var. Bunun için tuşa birkaç defa basmanız yeterli oluyor. Mesela bir defa bastığınızda adım kısmı. Adım kısmına geldiğinizde uzun basarsanız attığınız adımın e, adedini gösteriyor. Mesela gün içerisinde kaç kilometre yürüdüğünüz, kaç kalori yaktığınız ve genel olarak aslında şarj durumunu gösteriyor. Uzun basılı tekrar yapıyorum. Uzun basılı tutarsanız adım kısmına geri döner. Burada devam ettiğinizde B P M dediği nabzınızdır. Onu da göstereyim size nasıl kullanılıyor. Arka kısmında bir sensör var. Saatin arka tarafındaki bu sensör, şurada göreceğiniz sensör, daha doğrusu sizin nabzınızı ve tansiyonunuzu ölçüyor. Diyorum. Buraya basılı tuttuğum zaman fark ettiyseniz yeşil ışık yanmaya başladı. Bu sensör bileğinizin iç kısmında nabzınızı ölçüyor.
Tabi ortalama değer çıkarttığı için, ben bileğimde tutmadığım için doksan değerini verdi. Ortalama değer verdi. Geri çıkalım. Tansiyon için de aynı şey geçerli. Tansiyonda da uzun basılı tutarak bu kez küçük ve büyük tansiyonunuzu ölçecektir. Evet. Gördüğünüz üzere yine ortalama değerler verdi. Neredeyse on bire sekizlik bir değer verdi. Diğer bir adımda motion dediği sizin gün içerisinde yaptığınız sporlar için bazı ölçütleri sayıyor. Mesela burada da adımı sayıyor. Burada ip atlama biliyorsunuz. Bu da ayrı bir egzersiz biçimi. Mekik ve geri tuşu var burada da. Geri tuşuna bas, uzun basılı tutarsanız Motions bölümüne geri döner. Burada tekrar menüler arasında dönüş yapabilirsiniz. Son kalan kırılım mor, yani dahası. Akıllı saat hakkındaki bilgilerden bahsediyor. Bu çok da sizin ilginizi çekebilecek ya da işinize yarayacak herhangi bir şey değil. Bir anlamda işinize yarayabilir. Telefonları eşleştirdiğiniz zaman altta yazan kod numaralarını telefonunuzda da görüyor olmanız gerekecek. Buradan kontrol edebilirsiniz. Theme kısmı tema, yani saatinizin, akıllı bilekliğinizin hangi ana ekranı kullanacağını gösterir. Bunu tercih edebilirsiniz. Adım sayan bu şeklini tercih edebilirsiniz veya yine adım sayan ekteki şekli tercih edebilirsiniz. Yalnız burada şöyle bir durum söz konusu. Bunu tercih ettiğiniz zaman sadece on iki saatlik dilimi gösterir. Yani saat on ikiden sonra tekrar bire döndürür. on üç, on dört, on beş şeklinde devam etmeyecektir. Zaten onu da şarj batarya kısmının yan tarafında gördüğünüz P M ifadesiyle zaten teyit edebilirsiniz. Ben saatimde bu temayı kullanıyorum. Buradan da geri çıktığım zaman Shut var. Shut hepimizin bildiği üzere tabii ki bu akıllı bilekliğin kapatılmasına ilişkin bir buton. Basılı tutarsanız, uzun basılı tutarsanız kapatacaktır. Ve return dediğim gibi yine ana menüye geri dönüş. Uzun basılı tutarsanız ana menüye geri dönüş sağlar. Ben yaklaşık olarak üç aydır bu saati kullanıyorum. Farklı renk seçenekleri de olan bu akıllı bileklik için otuz dört doksan bir fiyat ödedim. E, telefonların kendi markaları var. E, ancak hepsinin işlevi genellikle aynı. Eğer ki saati görmek istiyorsanız ve adımınızı saymak istiyorsanız bence çok da fazla para vermenize gerek yok. Bu saat son derece biçilmiş kaftan. Yürüyüş yaptığım zaman, koşu yaptığım zaman, eğer nabzımı ölçmek istiyorsam, tansiyonumu ölçmek istiyorsam doğru dereceleri, doğru ölçütleri veriyor. Son derece kullanışlı, güzel, şık bir saat. Dediğim gibi farklı seçenekleri var. Ben siyah ve kırmızı üzerinden kullanımımı sürdürüyorum. Şarj durumuna gelince yaklaşık bir saat içerisinde şarj oluyor. Şarj tamamlandıktan sonra yaklaşık olarak dört gün, kullanımınıza göre dört gün boyunca şarjını koruyor. En kötü ihtimalle işte atıyorum mesela gün içerisinde birçok defa adımlarınıza bakıyorsanız, nabzınızı ölçüyorsanız dört gün değil de yaklaşık olarak üç gün boyunca şarj ömrü var. Beni izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum.